Bir hakikat, doğum bir sevkiyat, ölüm bir terhis. Ey insanın nefs emmaresi, bu temsile bak, insanı nereye götürdüğünü bil. Mesela bizim önümüzde iki yol var. Birisinden gidiyoruz, görüyoruz ki her adım başında biçare, aciz bir adam bulunur. Zalimler hücum edip malını, eşyasını gasp ederek kulübeciğini yıkıyorlar. Bazen de onu yaralıyorlar. Öyle bir durumda ki acınacak haline gökler bile ağlıyor. Nereye bakılsa bu durum böyle gidiyor. O yolda duyulan sesler, zalimlerin gürültüleri, mazlumların ağlayışları olduğundan büyük bir matem o yolu kaplıyor. İnsan, insanlığı cihetiyle başkasının üzüntüsüyle üzüldüğünden büyük bir kedere düşüyor. Halbuki vicdan o derece kedere tahammül edemediğinden o yolda giden iki şeyden birisine mecbur olur. Ya insanlıktan sıyrılıp vahşeti seçerek öyle bir kalp taşıyacak ki kendi selametiyle beraber başkalarının helak oluşu onu üzmesin veyahut kalp ve aklın gerektirdiklerini ortadan kaldırsın. Ey zevk ve eğlenceye düşkün, dalaletle bozulmuş ve Hristiyanlık dininden uzaklaşmış Avrupa, Deccal gibi bir tek göz taşıyan kör zekan ile insan ruhuna bu cehennemi hali hediye ettin. Sonra anladın ki bu öyle ilaçsız bir hastalıktır ki insanı en yüksek dereceden aşağıların aşağısına atar, hayvanların en bedbaht derecesine indirir. Bu hastalığa karşı bulduğun ilaç geçici olarak insanı hissizleştirmeye hizmet eden cazibeli oyuncakların ve uyutucu heves ve fantaziyelerindir. Senin bu ilacın senin başını yesin ve yiyecek. İşte insanlığa açtığın yol ve verdiğin mutluluk bu misale benzer. İkinci yol ki Kur'an-ı Hakim doğru yolu göstererek insana hediye etmiştir. Şöyledir. Görüyoruz ki o yolun her menzilinde, her şehrinde adil bir sultanın dürüst askerleri her tarafta bulunuyorlar, geziyorlar. Ara sıra o sultanın emriyle o askerlerin bir kısmını terhis ediyorlar. Silahlarını, atlarını ve devlete ait eşyalarını alıyorlar. Onlara izin tezkeresini veriyorlar. O terhis olunan askerler belki alıştıkları atlarının ve silahların teslim alınmasından bir parça mahzun oluyorlar. Fakat hakikat noktasında terhisle mutlu olup padişahın başkentine dönerek onu ziyaret edecek oldukları için de gayet memnun oluyorlar. Bazen terhis memurları acemi bir askere rast geliyor, asker onları tanımıyor, silahını teslim et diyorlar. Asker diyor, ben padişahın askeriyim, onun hizmetindeyim, sonra onun yanına gideceğim, siz neci oluyorsunuz? Eğer onun izin ve rızasıyla gelmişseniz göz ve baş üstüne geldiniz, emrinizi gösteriniz, yoksa çekiliniz, benden uzak olunuz.
Ben tek başımla kalsam, sizler binlerce kişi de olsanız yine sizinle dövüşeceğim. Kendi nefsim için değil, çünkü nefsim benim değil, benim sultanımındır. Belki bendeki nefsim ve silahım efendimin emanetidir. Emaneti korumak ve sultanımın haysiyetini ve izzetini himaye etmek için size baş etmeyeceğim. Size baş eğmeyeceğim. Emaneti korumak ve sultanımın haysiyetini ve izzetini himaye etmek için size baş eğmeyeceğim. İşte o ikinci yoldaki mutluluk sebebi olan binlerce halden bu hal bir numunedir. Diğer halleri sen kıyas et. Bütün o ikinci yolun seferinde doğum adında sevinç ve şenlikli bir toplanma ve askerliğe sevkiyat vardır. Ve ölüm adında neşe ve müzik ile askerlikten terhis görünüyor. İşte Kur'an-ı Hakim insana bu yolu hediye etmiştir. Bu hediyeyi kim tam kabul etse böyle iki cihan saadetine giden bu ikinci yoldan gider. Ne geçmiş şeyden hüzünlenir ve ne de gelecek şeyden korkar.